Evet. Ekran geldi mi? Geldi değil mi?
Hocam geldi geldi hocam.
Tamam. Şimdi soruları ben çözeceğim. Siz takip edin. Daha sonra size soruları göndereceğim. Şey yaparsınız. Boşluktan sonra hemen dikkatimi çeken comprises diye bir fiil var. Hatırlıyor musunuz bunu? Den oluşmak anlamı veriyordu.
Evet, oluşmak.
Den oluşmak anlamına geliyordu. Boşluk sonrasında özne yüklem var mı arkadaşlar? Boşluk sonrasında özne yüklem yok. Boşluk sonrasında özne yüklem yoksa where de yok. Boşluk sonrasında özne yüklem yoksa why da yok. Boşluk sonrasında özne yüklem yoksa normalde where anlamı veren ve when anlamı veren in which de yok. Boşluk sonrasında isim olmadığı için whose da yok. Doğru cevap neymiş? Comprises anlamına gelen e, which comprises, pardon. Buradaki with the built environment, which environment yerine geçen which var. Yani insanlar tarafından güçlü bir şekilde etkilenmiş olan bölge ve unsurlardan oluşan inşa edilmiş çevre diye bir çeviri yaptık. Bu çeviriyi yapana kadar sınav biter. Ama bak ne yaptık? Boşluk sonrasındaki özne yüklem olmamasından dolayı, direkt bir fiille devam ediyor olmasından dolayı bir Adana, Ceyhan, Denizli seçeneklerini eledik. Boşluktan sonra isim olmamasından dolayı whose'u da eledik. Kaldı bize which. Bir sonraki soruya geçiyorum. Boşluktan sonra özne yüklem var mı? Yok. Has not diye bir fiille, has not been modified diye bir fiille devam etmiş pasif bir fiil. Pasif olup olmamasının bir önemi yok. Ne var burada? Bir sonuçta fiille devam etme var. Şimdi ne oldu bu? Hemen biraz önceki gibi. Boşluktan sonra özne yüklem olmadığı için when gitti, why gitti. Öyle mi? For which diye bir ifade var. For which diyebilmem için benim boşluk sonrasında, özellikle boşluk sonrasında e, for'la birlikte kullanılan bir kelime arıyorum. Yok. Yani responsible for gibi, responsible'ın for'unun eksikliği gibi eksikliğini hissedebileceğim boşluk sonrasında bir for alan kelime yok. Dolayısıyla to alan da bir yapı da yok. Yani to which de olmayacak. Doğru cevap ne olacak? Denizli olacak. That has not been significantly modified by human activity. Dünyayı niteleyen bir ifade. Dünyadaki doğal çevreyi niteleyen bir ifade. Vahşi ortam genel olarak ne olarak tasvir edilir?
İnsanlar tarafından, insan aktivitesi tarafından önemli derecede modifiye edilmeyen, değiştirilmemiş olan dünyadaki doğal çevre olarak tanımlanır wilderness yani. Vahşi yaşamın olduğu yer. Doğru cevabımız Denizli. That. Boşluktan sonra direkt bakıyorum, bir isim var. A sharing tongue. Seçeneklere hemen bakıyorum. Ne var burada? Seçeneklerde bir bunun bir kısaltma sorusu olduğunu hemen anlıyorum. İşte I N G'ler, to'lar gırla gidiyor. Şimdi bakalım. Bu not'ın bir hem önemi var anlam olarak hem de önemi yok yapı olarak. Bu not'ın boşluğa I N G mi to mu geleceğinde, having mi geleceğinde hiçbir etkisi yok. O yüzden sorun orada değil. Dikkat edin. Şimdi bu sefer ne yapmak zorundayım artık? Boşluk, şu not'ı görmeyin. Boşluktan önce ne var? Bir isim var. Boşluk öncesinde bir isim olması boş, hemen ardından büyük ihtimalle bir relative clause kısaltması geleceğini gösterir. Boş, bu not'ı görmeyin. Boşluktan sonra bir isim varsa seçeneklere çok büyük ihtimalle yüzde doksan dokuz oranda aktif bir yapının geleceğini de hemen hissettim. Eğer ben sınavda olsaydım direkt olarak, yani soru çözümü yaparken ne yapacaktım? Bunun zaten böyle bir isim artı to have artı verb üç kısaltması bulan olursa bana gelsin. Büyük ihtimalle Bursa seçeneği olmayacağı belliydi. Ondan sonra insanlar hem de pasif olduğu için. Çünkü boşluk sonrasında isim olunca pasif yapıları değil aktif yapıları tercih edin. Doğru cevaplama şansınız yükselir. Boşluğa people'dan sonra to be artı verb üç. Bakın bu da pasif bir yapı. Bunun da olmayacağını hissettim. Having artı verb üç olsaydı dururdum. Ama having artı verb üç değil burada. Having been artı verb üç yapısı var. Bu da pasif. Boşluk sonrasında isim olduğu için Bursa, Ceyhan ve Denizli seçenekleri büyük ihtimalle olmayacak dedik. Bu bir kısaltma sorusuysa E D almış bir yapı büyük ihtimalle isimden sonra fiilin üçüncü hali, yani pasif bir anlam verecektir deyip bunu da ben hemen ikinci plana itecektim ve doğru cevabın A seçeneği olacağını kanaat getirecektim ben. Ne diyor? Doğru mu düşünmüşüm? Şimdi çevirip yapayım bakın. Lingua franca dediği şey diyor. Türkçe'de de lingua franca herhalde. Bir dildir, sistematik olarak kullanılan bir dildir. Ne için? İnsanlar arasında iletişimi mümkün kılmak için.
kullanılan, sistematik bir şekilde kullanılan bir dildir. Hangi insanlar bunlar? Bir ana dili paylaşmayan, people who are not sharing a mother tongue'dır bu. Olumsuz olması sizi ürkütmesin. Yani şu kısım bakın, between people who are not sharing'tir o. Yani yarısından itibaren alayım. Between people who are not, şuraya şey yapayım. Who are not sharing. Kısaltma da size ne dedim ben? Kısaltma sırasında e, kısaltma yaptıktan sonra sağ tarafa dokunmuyorduk. Eğer who, which, that'in yanında yardımcı fiil var ise dedik. A mother tongue. Şöyle biraz yukarı alalım. Şöyle açayım. Şurayı. Heh. Şimdi aslında bu cümlenin kısaltılmamış hali bu. Who ve are'ı attığın anda ne olacaktır? Who ve are atıldığında people, between people not sharing a mother tongue. İşte burada da üçüncü şeyin e, sorunun cevabı bir kez daha ne yapıyor? Ortaya çıkıyor. Evet. <clears throat> Boşluk sonrasında by the native peoples of the Pacific Islands and Australia diyor. Yani Pasifik adaları ve Avustralya'nın yerli halkları tarafından. Hmm. Boşluk öncesinde de yaratıcı eserler. Yaratıcı eserler yapılır mı, yapıl ya, yapar mı, yapılır mı? Öznemiz yaratıcı eser. Yaratıcı eserler öznesi yapar mı, yapılır mı?
Hocam aslında burada by pasif bir ifade aslında.
Tamam, by, tamam.
By yapılır o yüzden.
Tamam. Zaten onu vurguladık. By zaten büyük ihtimalle pasif bir yapı istediği belliydi. Ama ya by vermeseydi, onun için söylüyorum.
Yapılır o yüzden hocam.
Yaratıcı eserler öznesi yapmaz, yapılır. Dolayısıyla buraya Adana'daki making gibi aktif bir yapıyı ne yapamam? Yapamam, yazamam. Burada belli ki yerli insanlar tarafından yapılan, üretilen yaratıcı eserler. Bu bir relative clause kısaltması.
Ee, ne demek bu? Which are made'dir bu. Which ve are, which are made'i kısalttığın zaman geride Bursa, Denizli, Edirne'deki gibi bir yapı değil, Ceyhan'daki gibi ne kalır? Fiilin üçüncü hali kalır. Which are made'dir bu. Evet. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda a contest diyor, yarışma diyor. Yarışma kimler arasında? Athena ve Poseidon arasında. Yarışma düzenler mi, düzenlenir mi? Yarışma kelimesi, yarışma özel, öznesi düzenler mi, düzenlenir mi? Düzenlenir.
Düzenlenir. Yani bir özne ihtiyaç var.
Bak dikkat ederseniz boşluk sonrasında by da yok. Öyle mi? Seçeneklerde tek pasif yapı Adana'da. Bir ifadenin pasif olabilmesi için bu ister normal bir tense olsun, ister kısaltma olsun fark etmez. Bir ifadenin pasif olabilmesi için mutlaka ve mutlaka ne olması lazım? Fiilin üçüncü halinin bulunması gerekir. Al sana doğru cevap. Sakın cümlenin tamamını çevirerek aktif mi pasif mi lazımı bulmaya çalışmayın. Aktif mi pasif mi gerekiyor sorusunu cevaplamak istiyorsanız daraltın. Boşluk öncesindeki isimle boşluğa geleceğini düşündüğümüz fiil arasındaki ilişkiye bakarak bunu çözmeye çalışın. Tamamını, bu cümlenin tamamını ne yapmaya çalışmayın? Çevirmeye çalışmayın. Bu arada daha önce de vurgulamıştım. Result kelimesinden önce the ya da e varsa o büyük ihtimalle of'la devam edecektir. Hatırlayın bunu. Normalde fiil olarak kullanılan result, yani the'sız ve e'siz olan result in veya from'la devam eder. In, result in dediğimizde ile sonuçlanmak, result from ile devam ettiğimizde den kaynaklanmak anlamına geliyordu. Bunu daha önce de söyledim ve yazdım. Evet. Boşluktan sonra fiilin üçüncü hali var. Fiilin üçüncü halinde, pardon, fiilin E D almış hali var. Bakın ilk gözüme çarpan bu oldu. Ben soru çözüyor olsaydım buna bakacaktım, tamam mı? Boşluk sonrasında fiilin E D almış hali var. Bu çok tehlikeli. Bu E D almış fiilin sonrasında bir de nesne var mı? The wild berry diye bir yemiş ismi var. Yani bu fiilin hemen ardından isim olduğuna göre bu fiil büyük ihtimalle pasif değil aktif bir yapı olacaktır. Aktif olursa bu fiilin ikinci hali olduğu netleşecektir. Bundan dolayı da simple past yerine geçecektir. O zaman ben boşluğa e, ne yapmam gerekecek?
Yerli Amerikalılar isminin yerine geçecek bir özneli, öznelik yapabilecek bir şey yazmam lazım. Bu arada virgül, boşluktan önceki virgül, görüyorsunuz değil mi o virgülü? Yani boşluktan hemen önceki bu virgül buraya that yazmamızı ne yapacak? Engelleyecek. Bundan kurtulduk. Boşluk öncesindeki yerli Amerikalılar ifadesi bir insan grubunu anlattığı için Bursa seçeneğini de gönderdik. Adana'yı gönderdiğimiz gibi. Boşluk sonrasında özne yüklem olmadığı için why seçeneğini de gönderdik. With whom diye bir seçenek var. Boşluktan sonra whom'dan sonra ne gelmesi gerekir? Özne yüklem gelmesi gerekir. O with olsun ya e, ya da olmasın. Sonuçta boşluktan sonra ne gelmesi gerekir? Özne yüklem gelmesi gerekir. Doğru cevabımız da otomatikman ne oluyor burada? Who oluyor. Who discovered the wild berries versatility as a food? Bir yiyecek olarak, kumaş olarak, kumaş boyası olarak ve e, iyileştirici bir unsur olarak e, Wildberry'nin değişken kullanımlarını ne yaptı? Keşfedenler onlardı diyor. Amerikan yerlileriydi. Evet. Bakıyorum şimdi seçenekler bir kısaltma sorusu olduğunu bana hemen hissettirdi. Bakıyorum. Niye? Çünkü I N G'ler, to'lar yine karşımıza çıkmış. Şimdi dikkat etmem lazım tabii. Archaeologist baş tarafta böyle bir to, the first, the second, the third, the only, the best gibi bir şey arıyorum. Yok. O zaman normal bir I N G kısaltmasıyla karşı karşıya olduğumu düşünüyorum. Düşünme sebeplerinden birisi de boşluk öncesinde ne diyor? İsimlerle dolu. Bakın, kil heykeller, sarımsak soğanlarının köklerinin ve e, sarımsak resimleri diyor. Boşluk öncesinde isim olması büyük ihtimalle bir relative clause'la karşı karşıya olduğumu gösteriyor. Bu yüzden de ben bir I N G kısaltması var mı hemen bakacağım. Yani, ama cümleye de şöyle bir bakmam lazım. Arkeologlar diyor keşfettiler kil heykelleri ve resimlerini şeyin, garlic'in, sarımsağın. Tarihi neye dayanan? Yaklaşık üç bin iki yüz yıl öncesine dayanan diyeceksin. Bu da doğru cevabı <clears throat> Ceyhan yapacak. Ben bunu size date back to ifadesini yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim. Bu genellikle present ve aktif bir mantıkla kullanılır. Özellikle kısaltma yapıldığı zaman bakın.
Which date back to'dur bu. Tamam mı? Which date back to. Which date back to ifadesini kısalttığın zaman which ve date birlikte atılır ve date kelimesi neye dönüşür? Dating'e dönüşür. Burada olduğu gibi. Which date back to ifadesi dating'e dönüşür. Şu bölümü kısalttığımız zaman elimizde kalan şey nedir? Dating ifadesidir. Tamam mı? Dated değil bakın. Dating'tir. Aman ha. Date, bunlar aynı grupta yani. Evet. Dated dediğin zaman pasif olur. To be dated pasif. Having been dated pasif. To date nedir? İşte aktiftir. Ama bunu da yazarsan sen garlic to date dersen tarihlendirilecek gibi bir anlam verir. Tuhaf olur. Tarihlendirecek gibi bir anlam verir ve tuhaf olur tabii. Evet. Dancer and choreographer diyor. İşte Martha Graham'dan bahsediyor. Boşluktan sonra etki diyor. Dans üzerinde etki. Kimin dans üzerinde etkisi? Dansçı ve koreografçı, koreograför olan Martha Graham yani. Burada bir sahiplik var, oluştuğu hemen ortaya çıkıyor. Boşluk öncesinde virgül olmaması, bakın çok önemli bu. Boşluk öncesinde bir virgül olmaması, şu bölümü kastediyorum. Onu bir sarı renkle şey yapayım. Boşluk öncesinde ne var? Ee, virgül yok. Dolayısıyla benim buraya that yazmama bir engel de yok. Ama that yazabiliyorsam which de yazabilirim. Ya da which yazabiliyorsam that de yazabiliyorum demektir. Dolayısıyla kimin etkisinden bahsediyor? Onun, yani dansçı ve koreograför Martha Graham'ın ne üzerindeki etkisi? E, dans üzerindeki etkisi diyoruz. Bu da ne oluyor dolayısıyla? Whose ifadesi oluyor. Hemen şöyle rengini değiştireyim. Doğru cevap whose oluyor. Boşluktan önce bir yer isminden bahsedilmediği için Edirne seçeneğinden de ne yapmış olduk? Kurtulmuş olduk. Of which dersen sen buraya the choreographer of which yazman gerekir. Onun koreografı gibi bir anlam verir ve böyle bir şey de burada olmaz tabii ki.
Evet. Dokuzuncu soruya hemen boşluk öncesindeki the day kelimesi dikkatimi çekti. Öyle mi? Dinner is the most important meal of the day. Sonra boşluk sonrasında aile bir araya gelir ve birlikte iple çeker, sabırsızlıkla bekler yemeği birlikte. Ha, ne oldu şimdi? Burada gün ifadesini, çünkü aile bir araya ne zaman geliyor? The day ifadesi değil mi? Akşam yemeği vaktinde geliyor. Dolayısıyla dinner is the most important meal of the day. When desem seçeneklerde when yok. Dolayısıyla yer ismi olmadığı için boşluk öncesinde where seçeneğini eledim. Ondan sonra boşluk sonrasında the olduğu için whose'u yazamayacağımı biliyorum. Whose family diyebilirsin. Who's the family olmaz. Ondan sonra to which diyeceğim. To alacak bir yapıyla karşı boşluk sonrasında to alan bir şey yok. Diyeceksiniz ki ya burada hem which hem de that var ve sen sabahtan beri işte which boşluk öncesinde virgül olmayınca which'in ve who'nun ve whom'un yerine that yazabiliyoruz deyip durdun. Niye şimdi kalkıp da Bursa olmaz, Denizli olur diyeceksin diye soracaksınız. Sebebi şu. Boşluktan önce zaman ifadesi olduğunda size işte e, the day when, the day on which, the day that olabilir ama the day on which olabilir ama the day which olmaz bu şekildeki ifade. When yerine e, that yazabilirsin. When yerine on which, in which, at which yazabilirsin. Ama when yerine tek başına when'e atıp yerine which yazamazsın. Anlaşılıyor mu arkadaşlar? Evet. Gezegenden bahsediyor. Öyle mi? Yaşadığımız gezegen diyeceğiz. Nerede yaşıyoruz biz? Gezegende. Boşluktan önce gezegen kelimesi olduğuna göre boşluğa where olsaydı gayet güzel olacaktı. Yok. O zaman on which olacak. Gezegenin üzerinde yaşıyoruz. Evet. Yine sistem atacak. Burada kalalım. Ee, bugünlük bu kadar yeter mi arkadaşlar?